Daha önce de anlattığımız gibi bizim titreşim alanımızı sahip olduğumuz inançlar, korkular ve bunlara dair duygularımız oluşturur. Eğer çok çalışarak para kazanacağımıza inanıyorsak kendimiz için bu deneyimi yaratırız. Keza paranın zor kazanıldığına dair inancımız varsa yine deneyimlerimiz bu inancımızı şekillendirir. Daha fazla parayı hak etmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Görünüşte herkes parayı hak ettiğini düşünür ama genellikle yaptığımız çalışmalarda bilinçaltı düzeyde hak etme duygusunun eksik olduğunu görüyoruz. Kiranızı, kredi kartınızı, faturalarınızı ödemediğiniz zaman acı çeker, endişelenir ve üzülürsünüz. O anda hissettiğimiz duygu yoksunluk, yani bir şeyin yokluğudur ve bu alanımıza yoksunluk enerjisi olarak yansır. Korku, endişe, çaresizlik, gücenme, kendine acıma gibi duyguları titreşimimize yayar ve bu da bizim o duyguları tekrar deneyimlememizi sağlar. Bu durum bolluk enerjimizi bloke eder, kapatır. Oysa varlık enerjisi insanın varlık, bolluk hissine gelir. Parayı yoksul insanlar daha çok düşünür çünkü zihinleri sürekli ödemediği, ödeyemediği borçlarda olduğu için borç odaklıdır. Buna odaklandıkça borçları asla bitmez. Zengin insanlar ise parayı çok düşünmez. Para zaten vardır ve olmaya devam edecektir. Bu nedenle yoksunluk enerjisi yaymazlar ve parasız da kalmazlar. Halk arasında para parayı çeker deyişi bu nedenle doğrudur. Uzun süre yoksunluk enerjisi yaymış olan insanların bir anda varlık enerjisine geçmesi kolay değildir. Ama her gün sahip olduğumuz için minnet duyduğumuz birkaç şeye odaklanarak ve bunlar için şükrederek başlayabiliriz. Bunlar hemen para enerjisini değilse de pozitif enerjinin hayatımıza akmasına neden olacaktır. Bütün borçlarınızı ödemiş olarak varlık içinde yaşıyor olmanın nasıl bir duygu olduğunu imgelemeniz işe yarayacaktır. Bilinçaltımız gerçek olan ile imgelediğimiz arasındaki farkı bilmediği için bir süre sonra bizi o enerjiye doğru taşımaya başlayacaktır. Bütün bir parayı bozdurarak cüzdanınızda taşımanız yine her cüzdanı açtığınızda size varlık enerjisi verecektir. Bu parayı harcamadan cebinizde taşıdığınızda beğendiğiniz şeyleri alabilme gücünüzün olduğunu bilmek sizi yine varlık enerjisine taşır.
Bir arkadaşım cüzdanındaki bir kutu içinde birkaç tane çeyrek altın taşıdığını, bir şey beğendiğinde altın olduğu için hemen bozdurma şansı olmadığı halde bir nedenle cüzdanı açtığında o kutuyu görmenin kendisini rahat ve güvende hissettirdiğini söylemişti. Ben danışanlarıma evin görünür bir yerine mor bir kase koymalarını söylüyorum. Bunun içine bozuk paralar, küçük kağıt paralar koyabilirsiniz. Kasenin yanından her geçtiğinizde o kağıt parayı alın ve sallayın diyorum. Parayı sallamanız bolluk enerjisini de harekete geçirir. İçinde bozuk para varsa kaseyle birlikte sallayın diyorum. Nasıl hareket etmediğimizde vücudumuzdaki enerji bloke olursa ve bizi ağırlaştırırsa para enerjisi de tıkanır ve ağırlaşabilir. Vücutta tıkanan enerjiyi spor ya da yürüyüş yaparak, koşarak, dans ederek harekete geçiririz ve rahatlarız. Para enerjisi de onu sallayarak hareketlendirilebilir. Bir diğer çalışma da şudur. Evde görünür yerlere, duvar diplerine, masanızın, tuvalet aynanızın üstüne sahte oyun paraları serpebilirsiniz. Bu paraların gerçek olmasına gerek yoktur. Çünkü bilinçaltımız gerçek olanla olmayanı bilmez. Sadece parayı görür. Bu çalışma kısa bir süre sonra bilinçaltınıza her yerde para var, para içinde yüzüyorum mesajını atacaktır. Bildiğiniz üzere önemli olan da zaten onun ikna olmasıdır. Evimde misafir olan bir arkadaşım yerlerde paraları görünce ilk önce şaşırmış, o gece kendisini sokaklarda para toplarken gördüğünü söylemişti rüyasında. İşte bilinçaltı bu kadar kuvvetlidir. Kendimizi para ile ilgili korku ya da endişe içinde bulduğumuzda odağımızı hemen başka konulara kaydırmayı deneyebiliriz. O endişe ve korkuyu hissetmenin hiçbir işe yaramadığı gibi tekrar deneyimlemeyi çağırdığımızı bilmek biraz işe yarayabilir. Bu bilinçle kendimizi daha iyi hissettirecek durumlara geçiş yapabiliriz. Bir kenarda küçük kağıt ya da bozuk para biriktirmek bile varlık bilincimizi güçlendirir. Sınırda yaşamadığımızı hissettirir. Bazı insanlar da en kötü senaryoları sever. Bir anda tüm varlıklarını kaybettikleri dehşet korkular üretiverirler. O senaryolarda evlerini, arabalarını, işlerini kaybetmişlerdir. Bu senaryolar yoksunluk titreşiminizi artırmaktan ve kendinizi daha kötü hissettirmekten başka bir şeye yaramaz. Uzun yıllar önce böyle bir senaryoyu yaratmış birisi olarak en kötüsü olacağına inanırsanız en kötüsü olur diyebilirim.
Çok borcu olduğunu söyleyen bir danışanıma tüm borçlarını bir kağıda yazmasını söylemiştim. O zamana kadar sadece borçlarına odaklanmıştı ve zihni sürekli bunun yarattığı korkuyla mücadele ediyordu. Karşılaşacağı rakamdan korktuğu için borçlarını alt alta yazmaktan bile kaçınmış. Kaçtıkça korkusu büyümüş ve Demokles'in kılıcı gibi tepesinde sallanmaya devam etmişti. Borçlarını yazdı ve ortaya çıkan rakamı gördüğü anda yine biraz korktu ancak sonra zihni yavaş yavaş o rakamı kabul ettiği gibi sonrasında o kadar borcun nasıl ödeneceğine odaklanmaya başladı. Rakam bir süre sonra onun için neredeyse normalleşti ve zihni sürekli ödeme planları oluşturmaya devam etti. Aslında olan şuydu. Korkusuyla yüzleşmiş ve ondan kaçmaktan vazgeçmişti. Zihni ben bu borçları ödeyemem düşüncesinden yavaş yavaş ben bunları nasıl öderim düşüncesine kaydı ve borçları ile ilgili kontrol duygusu yeniden güçlendi. Paraya dair tüm negatif inançlarını sorguladı. Parasızlığın kendine hangi noktalarda hizmet ettiğini fark etti. Başka bir şehirde yaşam kurmayı çok istiyordu ama bir yandan ailesinden uzakta, yalnız başına kalmaktan korkuyordu. Bu korkusunu da gitmeyi çok istiyorum ama para durumum müsait değil şeklinde maskeliyordu. İlk ödeme planında arabasını satmak vardı ama korkularıyla ilgili kendi üzerinde çalıştıkça arabasını satmaya bile gerek kalmadı. Kısa sürede tüm borçlarını kapattı ve rahatladı. Başka bir danışanım bir gün paraya sıkıştığını ve iki bin liraya acilen ihtiyaç duyduğunu anlattı. Günlerce bu parayı nasıl bulacağına kafa yormuş ve bir türlü çare bulamamıştı. En sonunda düşünmekten yorulup işi oluruna bıraktığı bir akşam erkek kardeşi eve yemeğe gelmiş ve o gece kardeşi evden ayrıldıktan sonra yemek masasının üstünde tam iki bin lira bulmuş. Olacak iş değil dese de tam ihtiyacı olan paraya kavuşmaktan ötürü şaşkın ve sevinçliydi. Ona dedim ki, çünkü tam bu kadar paraya ihtiyacın olduğu için daha fazlasını beklemedin bile. iki bin liraya ihtiyacın varken beş bin lira bulacağına inanamazsın ki. Oysa evren için bin lira ile bir milyon arasında hiç fark yoktur. En çok inandıklarımızı çekeriz biz. Bu parayla ilgili kardeşini aradığında o paranın ev hediyesi olduğunu öğrenmiş. Kardeşi ilk önce bir hediye alacakken sonra neye ihtiyacı olduğunu bilmediği için hediye yerine para vermeye tercih etmiş.
İş arayan ve ayda bin lira maaşın kendisine yeteceğini söyleyen biri nereye giderse gitsin kimse kendisine bu rakamdan fazlasını teklif etmeyecektir. Çünkü o ayda en fazla bu kadar kazanabileceğine inanmıştır. Bolluk enerjisini kendimize çekerken eyleme geçmeyi de unutmamalıyız. Evren bize bolluğumuzu artırmak için pek çok yol bulacaktır ama biz eyleme geçip o fırsatları davet edersek bu enerjinin akışını kolaylaştırmış oluruz. Bu, başarılı insanların oluşturduğu topluluklara girmekten, yeteneklerimizi gösterebileceğimiz alanlar yaratmaktan bir piyango bileti almaya kadar oldukça geniş bir yelpazeye yayabilir. Tüm bunları yaparken bizi kısıtlayacak beklentiler içinde olmamamız önemlidir. Keyif aldığınız işler yaptığınızda enerjiniz daha yüksek olur ve herhangi bir beklentiye girmeden eğlenerek ve keyif alarak para kazanabilirsiniz. Evrende bir alma ve verme dengesi vardır. Vermeden sadece almaya odaklanırsanız bu denge bozulur. Keza tam tersi de geçerlidir. Almadan verme odaklı olmak da bu dengeyi bozar. Aslında enerji çok basit çalışır. Verir, bir yandan alırsınız ve ne kadar çok verdikçe o kadar çok aldığınızı görürsünüz. Verdiklerinizin illaki para olması gerekmez. Arkadaşlığınızı, dostluğunuzu, yardımseverliğinizi, sevginizi verebilirsiniz. Arkadaşlarınıza vereceğiniz ufacık hediyeler bile sizin varlık bilincinizi güçlendirir. Yokluk bilincinden varlık bilincine geçmekle ilgili küçük bir örnek anlatmak istiyorum. Çok ödeme yaptığım için kendimi kötü hissettiğim bir gün yakın bir arkadaşım "Ne güzel, çok şükür tüm bunları ödeyecek param var" diyerek tüm bakış açımı değiştirmişti. Şimdi ne zaman bir ödeme yapsam bunları yapabildiğim için şükrediyorum. Bu çalışmalarda kendi cümlelerinizle kuracağınız bazı olumlamaların da çok etkisi olacak, bunu göreceksiniz. Para bana her zaman akar. Her zaman ihtiyacım olandan daha fazlası bana gelir. Bolluk ve bereketin getireceği tüm değişimlere açık ve hazırım. Şimdi, şu anda bana akmasına izin veriyorum. Parayı bir mıknatıs gibi çekiyorum. Bu cümlelerden bazılarıdır. Unutmayalım ki bilinçaltımız çok karmaşık ve uzun cümleleri anlamaz. Olumlamalarımızı mümkün olduğunca kısa ve net cümlelerle yapalım. Bunu güçlü ve kendinizi ikna edici bir tonda yüksek sesle söylemeniz de işe yarayacaktır.
Böylece yavaş yavaş paraya dair duygularınızın negatiften pozitife doğru kaydığını fark eder, kısa zamanda hayatınızda bunun sonuçlarını da almaya başlarsınız. Evrenin para ve bolluğu gönderme konusunda sınırsız potansiyeli vardır. İlk önce küçük hediyeler akmaya başlar hayatınıza ve sonra bolluk bilinciniz açıldıkça varlığı hayatınızın her alanında görmeye başlarsınız. Sevgi, ışık ve mutlulukla kalın. Teşekkür ederim.